Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Life üç yüz altmış uygulamasında konum sabitleme işleminin nasıl yapılabileceğini, yani konumun nasıl sabitleneceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Life üç yüz altmış uygulamasına konumunuzu sabitlemek istiyorsanız konum ayarlarına erişmeniz gerekiyor. Life üç yüz altmış uygulamasını açın ve konum kısmına tıklamanız gerekiyor. Life üç yüz altmış uygulamasındaki konum kısmına tıkladığınızda burada konumunuzu görüntüleyebilir ve konum sabitlemek için konumu sabitle seçeneğini kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi eğer konumunuzu sabitlemek istiyorsanız konumu sabitle seçeneğini tıkladığınızda harita üzerinden kendi konumunuzu sabitleyebilirsiniz. Ve buradan konumunuzu sabitlediğinizde insanların sizin o konumda olduğunuzu görmelerini sağlayabilirsiniz Life üç yüz altmış uygulamasında. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.